Evet kıymetli dostlarımız, videomuza hoş geldiniz. <clears throat> Bildiğiniz üzere videolarımıza Düşünce Halkası YouTube hesabımızdan devam ediyoruz. İnşallah faydalı videolar oluyordur. Ee, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in nurundan, feyzinden, ilhamından, nurundan, ışığından bizleri mahrum etmesin. Kur'an-ı Kerim bizim hidayet rehberimiz, yol göstericimiz, hidayet kaynağımız. Ee, sırat-ı müstakim üzere olmadaki kaynaklarımızdan bir tanesi Kur'an-ı Kerim. İkincisi de Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesi, hadis-i şerifleri. Evet dostlar, bir önceki videomuzda Bakara suresinin yüz kırk ikinci ayet-i kerimesinden yüz kırk yedinci ayet-i kerimesine kadar olan ayetlerin meal ve tefsirlerini işlemiştik bildiğiniz üzere. E, bu videomuzda da yine Bakara suresinden devam edeceğiz. Bakara suresinin yüz kırk sekizinci ayet-i kerimesinden devam edeceğiz videomuza. Şimdi videomuza geçelim. yüz kırk sekizinci ayet-i kerimenin mealiyle başlayalım dostlar. Herkesin yüzünü ona doğru çevirdiği bir yönü vardır. Öyleyse hayırlarda yarışın. Nerede olursanız olun. Allah sizin hepinizi bir araya getirecektir. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. yüz kırk dokuzuncu ayet-i kerime. Her nereden çıkarırsan, çıkarsan yola, yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Bu elbette Rabbinden gelen bir gerçektir. Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. yüz ellinci ayet-i kerime. Her nereden çıkarsan yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Nerede bulunursanız yüzünüzü yine o tarafa döndürün ki insanların aleyhinize kullanacakları bir delil bulunmasın. Onlardan korkmayın, benden korkun ve bir de size nimetimi tamamlayayım. Siz de hidayete eresiniz. yüz elli birinci ayet-i kerime. Nitekim aranızdan size bir peygamber gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor, sizi arıtıp temizliyor, size kitabı ve hikmeti öğretiyor. Yine size daha önce bilmediklerinizi öğretiyor. yüz elli ikinci ayet-i kerime. Artık siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin. Evet dostlar, bu yüz kırk sekizinci ayet-i kerime ile yüz elli ikinci ayet-i kerimeler arasındaki ayetlerin e, mealini verdik. Şimdi bir önceki videomuzda e, ayet-i kerimelerde kıblenin değişmesinden bahsetmiştik. Kıblenin değişmesiyle Yahudilerin, e, Hristiyanların ve müşrik Arapların tepkilerinden e, bahsetmiştik. E, Şimdi de aynı yine bu ayet-i kerimelerde de yine aynı yönde Mescid-i Haram'a çevirin yönünüzü diye Allah-u Teala'nın e, kıble olarak Mescid-i Haram'ı, Kabe'yi e, tercih etmelerini istiyor Müslümanlar için. Tercih etmelerini değil, zaten bu bir emirdir yani. Yönelin diyor yani. Şimdi bu ayet grubunun tefsirine geçelim dostlar. Her toplum ibadet ve ayinlerde farklı yönlere dönmeyi adet edinmiştir. Geçmişteki peygamberler de farklı yönleri kıble edinmişlerdi. Şu halde daha önce Yahudiler Beytül Makdis'e yöneliyorlardı diye mutlaka o tarafın kıble olarak devam ettirilmesi gerekmez. Allah insanlara kıbleyi bildirmiştir. Artık bunda tartışmaya gerek yoktur. Bundan sonra asıl yapılacak şey iyilikte yarışmaktır. Allah ahirette insanları bir araya toplayacak ve yapıp ettiklerinden sorguya çekecektir dostlar. Mekke dışında bulunanların kıbleye yönelmelerinin gerekmeyeceği gibi bir kanaati önlemek üzere yolculuk sırasında kılınacak namazlarda da Mescid-i Haram'a dönülmüş, dönülmesi emredilmiş. Bu emrin Allah tarafından gelen bir gerçek olduğu ifade edilmiş. Ayrıca bunun sadece Hazreti Peygamber için değil, diğer Müslümanlar için de geçerli olduğuna işaret buyurulmuştur. İnsanların kıble ile ilgili olarak Müslümanlar aleyhine nasıl bir delil ileri sürecekleri e, hususuna tefsirlerde farklı çalışmalar yer alırsa da kanaatimize göre yüz kırk dördüncü ayet-i kerime ile yüz ellinci ayet-i kerimeler arasında hem Hazreti Peygamber'e hem de Müslüman topluma hitaben Mescid-i Haram'a dönmeleri hususundaki emrin birkaç defa tekrar edilmesinden şöyle bir anlam çıkmaktadır. Eğer bütün buyruklara rağmen yine de Mescid-i Haram'a dönmez de eskisi gibi Kudüs tarafına yönelirseniz o zaman insanlar, yani müşrikler, ehli kitap dediğimiz e, Hristiyanlar ve Yahudiler ve hatta münafıklar, Muhammed gerçekten peygamber ümmeti de vasıt ümmet olsaydı hemen hem kıbleni değiştirdiğini ilan edip hem de hala eskisi gibi Kudüs'e yönelmezlerdi diyerek bu tutarsızlığınızı aleyhinize delil olarak kullanırlar. Fakat kıble emrini titizlikle uygularsanız artık söyleyecekleri söz kalmaz. Yalnız siz ne kadar dikkatli ve ihtiyatlı olursanız olun mutlaka hakkınızda ileri geri konuşmaya devam eden zalimler bulunacaktır. Ama artık bunlara da aldırmamak gerekir. Müslümanlar yalnız Allah'ı düşünüp ona saygı göstermeyi, ondan korkmalıdırlar. Bu şekilde Müslümanlar Allah'a ve onun buyruğuna saygı duyarak ibadetlerinde daima Mescid-i Haram'a dönerlerse Allah onlara nimetini de tamamlayacak ve onlara harama dönerlerse Allah onlara nimetini tamamlayacak ve onları hidayete erdirecektir. Onları ehli kıble diye de anılan bir büyük İslam milleti haline getirecektir. Nitekim öyle de olmuş. Müslümanlar şunun bunun dedikodusuna bakmadan, zalimlerden korkup çekinmeden Yalnız Allah'ı düşünüp onun hükmünü önemsedikleri sürece Allah onlara her türlü maddi ve manevi nimetlerini bol bol ihsan etmiştir. Yüzyıllar boyunca Arabistan çölüne sıkışıp kalmış, durmadan birbirleriyle savaşan, birbirini yiyip tüketen cahiliye dönemi kabileleri Allah'ın birliği, Hazreti Muhammed'in peygamberliği, Müslümanların kardeşliği, Kabe'nin kıble oluşu gibi birleştirici ilkeler etrafında toplanmışlar. Bunun ardından diğer bazı milletlerin de İslamiyet'e girmesiyle çok kısa zamanda Müslümanlar üç kıtaya hakim olan bir dünya toplumu haline gelmişlerdir. Dünyanın en büyük devletlerini geride bırakan bir sosyal, siyasi, askeri, idari, bilimsel ve kültürel yapı oluşturmuşlardır. yüz elli birinci ayette yukarıda özetle belirten gelişmenin temelinde bilgi ve ahlaki arınmanın bulunduğu işaret etmesi bakımından bu ayet-i kerime oldukça önemlidir. Kuşkusuz Hazreti Muhammed'i peygamber olarak göndermesi Allah'ın insanlara verdiği nimetlerin başta gel- gelenlerindendir. Bu ayette Allah'ın rahmet ve inayetini hak etmenin yolları da gösterilmiş bulunmaktadır. Buna göre Hazreti Peygamber'in risaletini tanıdıktan sonra onun tebliğ ettiği ayetlerden ilham alarak ruhumuzu arındırıp ahlakımızı güzelleştirirsek, Hazreti Peygamber'in öğrettiği şekilde kitabı yani Kur'an'ı ve hikmeti özümseyip kavrar, bilmeyip de öğrenmemiz gereken daha başka şeyleri de öğrenerek ilim ve irfanda gelişerek Allah'ın nimetlerine e, liyakat kazanmış oluruz. İslam'dan önceki döneme cahiliye dönemi, e, dönemi denmesinin sebebi bu dönem insanların hem zihnen hem de ahlaki bakımdan geri olmalarıydı. Onları bu gerilikten kurtaran da Hazreti Peygamber olmuştur. Zira o insanların bir yandan kitabı, bir yandan hikmeti, yani dini ve dini konularla ilgili en doğru bilgileri ve genellikle sünnet diye ifade edilen en güzel davranış biçimlerini öğrettiği gibi bilmedikleri daha başka konularda da insanları aydınlattı ya da aydınlanmanın yollarını açtı. Böylece Müslümanlar bilgi ve erdemlerle donanmış olarak başarıdan başarıya koştular. Hazreti Peygamber'in açtığı bu aydınlık yolda ilerleyerek sonraki yüzyıllarda dini ve dünyevi ilimlerde ve bunların uygulamaya sonraki yüzyıllarda dini ve dünyevi ilimlerde bunları uygulamaya geçirilmesinde insanlara örnek ve önder olacak bir konuma yükseldiler. Müslümanların gerileyişi de kitap ve hikmeti ihmal etmeleriyle başladı dostlar. Allah'ı anmak hem kalple hem de dille hem de eylemle olur. Kalple zikir, insanın her türlü tutum ve davranışında Allah'ı hatırlamasıyla, Dille zikir, Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını tesbih ve dua cümlelerini dilde tekrar etmekle, eylemle zikir ise Allah'ın iradesine uygun yaşamakla olur. Özellikle tasavvufta zikrin her üç çeşidine de önem verilmiş, bilhassa dille zikir için çeşitli usuller geliştirilmiştir. Ancak insanın işini, gücünü yaparken, normal hayatını yaşarken kalple zikir halinde olması, yani Allah'ı düşünüp onun hoşnutluğunu gözetmesi, keza amelleriyle zikir halinde olması, yani Allah'ın buyruk ve yasaklarına titizlikle uyması en önemli, değerli ve yararlı zikirdir. Müslümanın verdiği her türlü nimetlerden ve imkanlardan dolayı Allah'a minnettarlık duyması, bunu sözleri ve amelleriyle göstermesi anlamına gelen şükür de genel olarak İslam ahlakında, özellikle tasavvufta kulun Allah'a karşı edep ve saygısını dile getiren önemli kavramlardandır. Zikir gibi şükür görevi de hem dille hem de eylemlerle yerine getirilir. Yani yaygın tanıma göre her nimetin şükrü o nimetten insanlara ihsan ve ikramda bulunmak, daha genel olarak o nimeti Allah'ın uygun bulup hoşnut olduğu şekilde kazanıp harcamak ve kullanmakla elde edilmiş olur. Ki dostlar, günümüzün problemi değil mi? Allah Teala bizlere nimetleri e, bizim e, ona karşı kullu, kulluğumuz, acziyetimizi gör, e, acziyetimiz var. Yani kulluğumuzu ona dosdoğru bir şekilde yapamadığımız halde Allahu Teala bizden nimetlerini esirgemiyor değil mi dostlar? Onlara inanmayanlara bile Allah Teala'nın varlığına, onun bir ve tek yaratıcı olduğuna inanmayanlara bile Allah Teala bol bol nimetler veriyor. İşte biz de Müslüman olarak o Allah Teala'nın verdiği nimetleri alıp e, o nimetlerin sadakasını vermemiz lazım. Sadakasını vermemiz lazım derken şu, ihsan etmemiz lazım, ikramlarda bulunmamız lazım, değil mi? Bakın Ramazan ayı bu yüzden güzel bir aydır. İkramda bulunma, e, ne yapıyoruz? İftarlar veriyoruz, e, kaynaşma, işte yemek bulamayan e, evsizler, fakirlere e, yemek ikramlarında bulunuyoruz, değil mi? Ya da e, fıtır sadakası diye bir sadaka veriyoruz, fitremizi veriyoruz, değil mi? E, onlar da doyuyorlar, ihsan ediyorlar. O yüzden Ramazan bu bakımdan hem sosyal ilişkilerimizde hem Allah'a e, ait olan kulluğumuzda bizi bir üst level'a taşıyor. Şimdi dostlar, e, bu ayet grubunda ilk önce Mescid-i Haram'a yönelin diye Allah'ın bir emri vardı. E, ondan sonra da Allah'a zikredin, her halde zikredin ve şükürde bulunun verdiği nimetler ışığında diye devam etti. Şimdi yüz elli üçüncü ayet ile yüz elli yedinci ayette kadar olan ayetler arasındaki ayetlerin mealini verelim. Ey iman edenler!
Sabır ve namazla yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerin yanındadır. yüz elli dördüncü ayet-i kerime Allah yolunda öldürülenler için ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz bilemezsiniz. yüz elli beşinci ayet-i kerime andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. yüz elli altıncı ayet-i kerime onlar başkalarına bir musibet geldiğinde doğrusu biz Allah'a aitiz ve kuşkusuz ona döneceğiz derler. yüz elli yedinci ayet-i kerime işte Rablerin lütufları ve rahmeti bunlar içindir ve işte doğru yola ulaşmış olanlar da bunlardır. Evet dostlar, şimdi bu ayet grubunun tefsirine geçelim. Sabır teriminin anlamı ve önemiyle sabır ve namazın insana dirençli kılmadaki etkileri üzerine daha önce durulmuştu. Orada bu buyruğun muhatabı İsrailoğullarıydı. Bu yüzden de şüphesiz bunlar Allah'a huşu ile boyun eğenlerden başkasına ağır gelir buyuruluyordu. Halbuki burada muhatap Müslümanlar olduğu için böyle bir ağırlıktan söz edilmediği gibi ayetin sonunda Müslümanların sabırlı ve metanetli olduğuna işaret edilmektedir. Ayette hangi konuda sabırlı olmak gerektiği belirtilmemiştir. Bu sebeple ibadetleri yerine getirmek, haramlardan kaçınmak, her türlü düşmanca hareketlere karşı direnmek, musibet ve acılara katlanmak gibi dayanıklılığı gerektiren her durumda sabretmek bu buyruğun kapsamına girer. Bunun yanında kıble değişikliğinden sonra vuku bulan olaylar dikkate alındığında burada özellikle İslam'ın varlığına son verme kararında olan düşmanlara karşı verilecek mücadelelerde sabır ve metanet göstermenin kastedildiği de anlaşılmaktadır. Nitekim kıble değişikliğinden yaklaşık iki ay sonra Bedir gazvesi vuku bulmuş, sonraki dönemlerde de müşriklere ve diğer gayrimüslim unsurlara karşı silahlı mücadeleler devam etmiştir. yüz elli üçüncü ve devamındaki ayetler bir bakıma Müslümanların Müslümanları böyle bir sıkıntılı döneme hazırlıyor. Bu dönemlerde sabır ve sebat göstererek Allah'ın divanına durup namaz kılarak ondan yardım dilemelerini istiyor. Allah'ın sabredenlerin yanında olduğu müjdesini veriyor. Sabır, insanın bir amaç için ortaya koyduğu özverinin, kararlılığın, güçlü azim ve iradenin ürünüdür. Dolayısıyla sabır, insanın kendi benliğiyle ilgili tavrıdır. Namaz ise onun bedeni, dili ve kalbiyle, kısaca bütün varlığıyla Allah'a yönelmesini, yönelmesi halidir. Şu halde namaz da müminin Allah ile ilgili tutumudur. Böylece sabırla benliğini güçlendiren, namazla da Allah ile birliktelik kuran insan başarının psikolojik şartlarını tamamlamış olur.
Allah yolunda ölmek, yani şehit olmak sıradan bir ölüm gibi değildir. Bu sebeple şehitlere ölüler demek, yani onların ölüp yok olduklarını düşünmek yanlıştır. Aksine onlar diridirler. Fakat insanlar bunu fark edemez. Onların canlı olduğunu hissedemezler. Taberi ayeti şöyle yorumluyor. Çünkü ölü hayatı bitmiş, e, duyuları yok olmuş insandır. Bu sebeple de hiçbir şekilde hiçbir şeyden lezzet alamaz. Hiçbir nimeti algılayamaz. Halbuki sizden veya diğer kullarımdan biri benim yolumda e, katledilmişse böyleleri benim nezdimde diridirler. Onlar bol nimetler, geniş rızıklar içinde mutlu bir hayat yaşamaktadırlar. Fahrettin Razi'nin tefsiri de şöyledir. Sabır gösterip namaz kılarak dinimi yaşatma konusunda benden yardım isteyin. Bu hususta düşmanlarıma karşı mallarınızla, bedenlerinizle savaşmanız gerekir de bunu yaparken canlarınız telef olursa zannetmeyin ki kendinizi zayi ettiniz. Aksine iyi bilin ki ölenleriniz benim nezdimde diridirler. Bazı Mutezile bilginleri buradaki ölüm kelimesini yoldan sapma, diriliği de doğru yolda olma anlamında yorumlayarak ayeti Allah yolunda can verenlerin yoldan sapmış, yanlış yolda ölmüş kimseler olduğunu düşünmeyin, onlar doğru yolda ölmüşlerdir şeklinde açıklamışlardır. Aynı şekilde ayetin şehitler hakkında ölüler diyerek ulu orta konuşmanın doğru olmadığını, onlardan saygıyla söz edilmesi gerektiğini belirtilen mecaz bir anlam taşıdığı da ileri sürülmüştür. Fakat gerek Razi, gerekse müfessirlerin çoğu bu ayeti ruhun ölümsüzlüğü inancıyla açıklamışlardır. Buna göre esasen ölüm olayı ruhun bedenden ayrılmasına ibaret olup ruh değil bedendir. Ölen ruh değil bedendir. Ölümle ruh bedeni terk eder, beden canlılık fonksiyonunu tamamen kaybeder ve zamanla çürür gider. Ruh ise varlığını sürdürür. Ölümden sonra iyilerin ruhları ahiretteki güzel makamlarını görerek onunla mutlu olurlar. Kötülerin ruhları da cehennemdeki yerlerini görerek bundan elem duyarlar. Şehitler ise yalnız yüksek makamlarını görmekle kalmayıp cennet nimetlerinden de faydalandırırlar. Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç ederek müşriklerin saldırılarından kısmen kurtulmuşlardı. Bununla birlikte hicretin ilk yıllarında hala kaygı ve korkuları vardı. Yeni vatanları olan Medine'de putperestlerin tehdidi altındaydı. Nitekim kısa zaman sonra çatışmalar başladı. Bu arada Müslümanlar ağır maddi sıkıntı çekiyorlardı. Hicret edenler mallarını geride bırakmışlar. Çatışmalarda da mal ve can kaybına uğruyorlardı. İmkanlarını kalleşçe paylaşmalarına rağmen, kardeşçe paylaşmalarına rağmen çok zaman günlerce karınlarını doyuramıyorlardı. Ayette özellikle Medine döneminin ilk yıllarındaki bu sıkıntıları işaret edilmekle beraber genel anlamda Allah'ın insanları bu tür sıkıntılarla E, imtihan etmesi her zaman mümkün olduğundan ayetin anlamı ve amacı da mutlak ve geneldir. Buna göre Allah Müslümanları o zaman denemiştir. Dilediği her zaman da dener. Allah'a dayanıp sıkıntılar altında ezilmeyenler hem dini hem de dünyevi bakımdan hep kazanmışlardır. Bu Allah'ın yasasıdır. Onun için yüz elli beşinci ayetin sonunda sabredenleri müjdele buyrularak yeniden sabra vurgu yapılmış. yüz elli altıncı ayette bu sabrın imanla ve teslimiyetle bütünleşmiş bir sabır olduğu özellikle belirtilmiştir. Bu ayetler, ayetler bir yandan Hazreti Peygamber'i belli ona inanan ilk Müslümanların sahip oldukları kesin imanla yüksek ahlakı ve üstün moral gücünü yansıtmakta, bir yandan da örnek Müslümanın karakteristik yapısını tanımlamaktadır. Bu yapının temel taşı Allah'a sarsılmaz iman, güven ve teslimiyettir. Sadece Allah'a ait olduğumuzun ve en sonunda ona döneceğimizin bilincinde başarı ve kurtuluşta yalnız Allah'tan beklemek, bu imanın bir ürünü olarak Allah karşısında her zaman ümitli ve iyimser olmak, düşmanlar karşısında da onurlu ve kişilikli olmaktır. Mealinde lütuflar şeklinde çevirdiğimiz yüz elli yedinci ayetteki salavat kelimesi salatın çoğuludur. Tefsirlerde salat çoğunlukla mağfiret yani bağış kelimesiyle açıklanmıştır. Fahrettin Errazi ise bu ayetteki salat ve rahmet kelimelerini şöyle açıklar. Salat Allah'tan olunca sena, medih ve yüceltme anlamına gelir. Rahmet ise Allah'ın verdiği ve vereceği nimetlerdir. Buna göre ayet Hazreti Peygamber ve Müslümanların yaptığı gibi hayatın türlü zorluklarına karşı koyan, özellikle inançlarını, vatanlarını ve diğer yüksek değerlerini koruma uğruna karşılaştıkları sıkıntıları sabır ve metanetle direnen, Allah'a olan inançlarını, güven ve teslimiyetlerini, iyimserliklerini, sabır ve metanetlerini her zaman koruyan yüksek karakterli müminler için daha yücesi düşünülemeyecek özellikle bir iltifattır. Çünkü burada müminlere ve e, müminlere övgülerde bulunup onların hidayette olduklarını bildiren bizzat Allah'tır. Bir mümin için bundan daha büyük bir lütuf ve şeref düşünülemez. Evet dostlar, e, bu videomuzda da Bakara suresinin yüz kırk sekizinci ayet-i kerimesinden e, yüz elli yedinci ayet-i kerimesine kadar olan e, ayetlerin meal ve tefsirlerini ne anlatmak istediğini e, anlatmış olduk. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.